Dün gece saatlerinde Anayasa Mahkemesi üyelerinden birisi sosyal medya hesabında ışıklar yanıyor şeklinde paylaşım yaptı. Bir anda ülke gündemine oturdu. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, demokrasimiz darbeler tecrübesiyle artık kendisine nefes alma alanı arayan bir demokrasi haline dönüşmüş durumda. Bu tarz hevesleri insanların içerisinde hala barındıran kesimler var. Bu kesimlerin bilinçaltına yerleşmiş istemli ve istemsiz bu tür açığa vuruşları oluyor. Ben bunu esefle kınıyorum. Bir anayasa mahkemesinde görev yapan bir devlet yetkilisinin böyle bir hevesin içerisinde hala bulunuyor olmasını da açıkçası bu topluma karşı en büyük ihanetlerden birisi olarak değerlendiriyorum. Derhal bir an evvel, şu saat itibariyle istifa etti mi bilmiyorum ama istifa etmesini de kendisine tavsiye ediyorum. Yoksa zaten bu millet bu tarz düşüncede olan insanları nerede olursa olsun o makamlardan alaşağı edecek güçte ve dirayettedir. Milletin damarlarıyla, milletin bam telleriyle artık kimse oynamasın. Bırakın sağlıklı bir demokrasiye doğru gidiyoruz. Sağlıklı bir demokrasiye ulaşmamız için bu tarz insanlardan bir an evvel milletimizin kurtulması lazım.